Ben birinci söz hakkında bir kısa şey yapmıştım. Benim oradan sözleri verir misin bana? Ama tabii kendime hitap etmişim. Ne diyoruz burada? Birinci söz, alemi gayb ve şehadeti kayyumiyetle, burası daha çok anlayamazsınız ya, tasarrufunda tutan bin bir esmanın hakimiyet sırrı münderiçtir, içinde bulunuyor. Alemi gayb ve şehadet, şehadet aleminin kayyumiyetle tasarrufunda tutan, yani sürekli tasarrufunda, idaresi altında tutan ki nedir o? Bin bir esmanın, Allah'ın bin bir isminin hakimiyet sırrı. Birinci söz. İkinci söz, bu hakimiyete intisap etmenin, bağlı kalmanın saadeti <clears throat> ve etmemenin şekaveti sırrı meknuz, gizli. İkinci söz. Üçüncü söz, böyle bir zatın emirlerine göre veya nefsin isteklerine göre yaşamanın neticeleri ve ikinci sözün bağlılığına ve göre yaşanabileceği ve amal-i salihanın da imanı takviye ettiği sırrı müzmer. Burasını anlayamazsınız. Ne okuyorum ben bunu boş boşuna?
Güzel okusan tabii ben alıyorum. Lütfen gizli.
Evet, ya gidiyor böyle.